Karınca Mori çıktığı uzun bir seyahatten sonra evine dönüyordu. Annesini, babasını ve kardeşlerini görmeyeli uzun zaman olmuştu. Onları çok özlemişti. Anne babasının ellerini öpüp hepsine kocaman sarılacağı anı heyecanla bekliyordu. Sonunda kendi karınca yuvasına yaklaştığını fark edip uçan balonunu aşağıya indirdi. Balonunu güzelce park ettikten sonra sırt çantasını takıp heyecanlı heyecanlı yürümeye başladı. Kendi yuvasına gelmesine çok az kalmıştı ki arkadaşı karınca Guta önünü kesti.
Karınca Mori, gözlerime inanamıyorum. Bu gerçekten sen misin?
Diyerek karınca Mori'ye sımsıkı sarıldı. Karınca Mori de arkadaşını gördüğü için çok mutlu olmuştu. O da karınca Guta'ya sımsıkı sarıldı. İki dost kol kola karınca Mori'nin yuvasına doğru yürümeye başladılar. Mori, Guta'nın çok zayıflamış olduğunu fark etti. Yemek yemeyi çok seven arkadaşının bu hali onu çok meraklandırdı. Guta kardeş, seni hiç böyle görmemiştim. Çok zayıflamışsın. Yoksa diyete mi başladın?
Hiç sorma Mori kardeş. Birkaç gün önce çok şiddetli bir yağmur yağdı. Bizim yuvamız da korunaklı bir yerde olmadığı için tamamen yok oldu. Canımızı zor kurtardık. O günden beri de yuvamızı yeniden kurmak için uğraşıyoruz. Ama yiyeceklerimiz de yağmurla gittiği için çok fazla yemek yiyemiyoruz.
Karınca Mori çok üzülmüştü. Bir an kendi yuvasının da böyle zarar görmüş olabileceğini ve ailesinin de bu durumda olabileceğini düşündü. Yuvası yağmur gelmeyen bir yerdeydi. Bu yüzden içi biraz olsun rahattı. Ama bu ihtimali düşünmek bile onu oldukça korkuttu. Arkadaşına sarılıp, "Üzülme Guta, bizimkilere de anlatacağım. Eminim birlik olursak hepsi daha kolay olur." Karınca Guta çok duygulanmıştı. Arkadaşına sarılıp teşekkür etti. Sonra artık geri dönmesi gerektiğini söyleyip karınca Mori ile vedalaştı. Mori üzgün bir halde yuvasına gitti. Ailesini gördüğünde mutlu olmuştu ama hala kendisini üzgün hissediyordu. Annesi Mori'nin üzgün olduğunu fark edip
Ne o Mori? Bizi gördüğüne sevinmedin mi yoksa?
Diye sordu. Olur mu hiç anneciğim? Sevindim tabii ki de. Hatta çok sevindim. Hepinizi çok özlemişim. Ama gelirken yolda arkadaşım Guta'yla karşılaştım. Geçenlerde buralarda şiddetli bir yağmur olmuş ve yuvaları mahvolmuş. Şimdi de yeniden yapmak için uğraşıyorlarmış. Ama hem bu soğukta yatacak sıcak bir yerleri yok, hem de yemeklerin de yuvalarıyla beraber yok olmuş. Onlara çok üzülüyorum. Mori'nin ailesindeki herkes çok üzülmüştü. Bir süre kimse konuşmadı. Sonra Mori'nin annesi,
Onlar o haldeyken biz burada oturamayız ki. Aynı duruma biz de düşebilirdik. Bizim yuvamız yıkılsa komşularımızın ne yapmasını istersek, onların yuvaları yıkıldığında da bizler aynı şeyleri yapmalıyız.
Herkes anne karıncaya hak vermişti. Sonra karınca Mori'nin babası da
Tek başımıza bizim çok faydamız olmaz belki ama hepimiz onlara yardım edersek kısa sürede hem yuvaları yapılır hem de bu sırada aç ve soğukta kalmayıp misafirimiz olurlar.
Karınca Mori heyecanlanmıştı.
Peki o kadar karıncayı nasıl bir araya getireceğiz baba?
<laughs> Haklısın, bunu tek başımıza yapamayız. Ama durumu İHH İnsani Yardım Vakfı'na bildirirsek onların da yardımıyla bir araya gelebiliriz.
Böylelikle ailecek İHH İnsani Yardım Vakfı'na gittiler. Komşularının durumunu anlattılar. Ardından çalışmaları yapmak için bir plan oluşturdular. Diğer karıncalara da komşularının durumunu söyleyip yardım etmenin önemini anlattılar. Tüm karıncalar komşularının bu durumuna çok üzülmüştü. Toparlanıp hep birlikte yola çıktılar ve komşularına yiyecekler götürdüler. Geceleri kendi yuvalarında onları misafir ederek ve gündüzleri de beraber çalışarak kısa sürede Karınca Guta'nın ve ailesinin karınca yuvasını tamamlamışlardı. Mori arkadaşına ve ailesine zor durumda yardım edildiği için çok mutlu olmuştu.
İHH Çocuk kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.